Dert, sıkıntı gideren mucizevi dualardan olan İnşirah suresi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sıkıntılı anlarında okuduğu en etkili ve tesirli surelerden biridir. Manevi sıkıntılardan kurtulup feraha ermek için okuyabileceğiniz İnşirah suresinin faziletleri saymakla bitmiyor. İşte İnşirah suresinin faydaları. Allah Celle Celaluhu'nun sıkıntıya ve kedere düşmüş kullarına şifa bulmaları için göndermiş olduğu İnşirah suresi toplamda 8 ayetten oluşan ve Kur'an-ı Kerim'in 30. cüzünde yer alan en faziletli surelerden biridir. Dünyalık meselelerde kalbimizi yoran ya da hüzün veren dertlerin çözüme kavuşması için İnşirah suresi okunabilir. Gönül açıklığı, iç rahatlığı manasına gelen inşiraha erebilmek için samimi ve kalpten bir şekilde dua etmek manevi yönden çok iyi gelecektir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine tavsiye ettiği ve kendi sıkıntılı anlarında da okuduğu bilinen İnşirah suresi kalbimize şifa veren en tesirli surelerdendir. Mekke döneminde nazil olan İnşirah suresi Kur'an-ı Kerim'deki sıralamaya göre 94. İniş sıralamasına göre 12. suredir. Duha suresinden sonra Asr suresinden de önce inen İnşirah suresinin faziletleri. Huzura ermek, açılıp genişlemek manasına gelen inşirah kelimesinden türeyen İnşirah suresi manevi sıkıntıları gidermek için okunabilecek en etkili ve tesirli surelerden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönül ferahlığına ve huzura erdirildiği bildirildiği için sure İnşirah olarak adlandırılmıştır. İnşirah suresinin okunuşu. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrakellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. İnşirah suresinin anlamı. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen işe koyul ve yalnız Rabbine yönel. Gün içerisinde 7 defa İnşirah suresi okumanın kişinin kalp sıkıntılarını gidereceği yönünde bazı bilgiler bulunmaktadır. Rivayetlere göre 5 vakit namazın arkasından okunabilecek olan İnşirah suresi işleri kolaylaştırır. Üzüntülü bir anda Feraha çıkarır. Göğüs darlığı yaşayan bir kimse ya da hastalık bulunan kişi bu sureyi okumaya sürekli devam ederse Allah Celle Celaluhu o kimseyi hastalıktan korur. Ezberi kuvvetli olmayan veya ezberlediğini çabuk unutan kimseler için İnşirah suresi unutkanlığı gidermeye yardımcıdır. Ummadık yerden rızık kapısı açar, kalbi ferahlatır, gönlü genişletir. İnşirah suresi neden indirilmiştir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme saygı duyan bütün toplum İslam daveti başladıktan sonra birdenbire düşman kesilivermişti. Önceden kendilerinin göz bebeği olduğu akrabaları, dostları, kabilesi, komşuları şimdi Resulullah'a küfretmekteydiler. Mekke'de hiç kimse onun söylediklerine kulak vermek istemiyordu. Yoldan geçerken ona laf atıyorlardı. Ona her adımda zorluk çıkarıyorlardı. Ancak Resulullah yavaş yavaş bütün bunlara alıştığı gibi hayatta daha kötü şartlara karşı koymayı da adet edinmişti. Bunlar başlangıçta onun için çok zordu. Bu nedenle Resulullah'a teselli vermek için önce Duha suresi sonra da İnşirah suresi indirilmiştir. Cebrail aleyhisselam vahiy getirdikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Benim ve senin Rabbin olan Allah senin şanını nasıl yüceltti biliyor musun? Peygamber Efendimiz buyurdu. Allahü Teala daha iyi bilir. Cebrail aleyhisselam cevap verdi. Senin adın Allah'ın zikriyle beraber anılacaktır. Bundan sonra Allah iman edenlerin imanını Allah'ın birliğiyle beraber senin onun Resulü olduğuna şahitlik etmeden kabul etmeyecektir. Kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü şeklinde olacaktır buyurdu. Akşam olunca yeni bir surenin nazil olduğunu duyan sahabeler merakla ve öğrenme aşkıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde toplandılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce kendisine gelen vahyi katiplerine yazdırdı. Sonra okudu ve ezberlemelerini tavsiye etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın kendisine öğrettiği kelime-i şehadeti müminlere de öğretti. Bundan sonra Allah'ın adıyla beraber adının zikredileceğini, imanın ancak bu şekilde makbul olacağını izah etti. İman edenler o zamana kadar La ilahe illallah diyerek imanlarını izhar ediyorlardı. Bundan sonra La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceklerdi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz sordu. Ayette geçen göğsün açılması ne demektir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Bu göğsün içine iman nurunun girerek hakikate, imana ve İslam'a açılması ve iman nuruyla aydınlanıp ışıklanmasıdır buyurdu. Hazreti Ebu Bekir yine sordu. Ya Resulallah, bunun alameti nedir? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Bunun alameti fani ve aldatıcı dünyadan yüz çevirmek, ebediyet yurdu olan ahirete yönelmek, ölüm gelmeden önce ölüme hazırlıklı olmaktır. İşte böyle birisinin kalbi İslam'a açılmıştır buyurdu.
Ve daha önce nazil olan şu ayeti okudu. Allahü Teala kime hidayet etmek isterse onun göğsünü İslam'a açar. Kimi de sapıklığa düşürmek isterse onun da kalbini daraltır ve sıkıştırır. Sonra şöyle devam etti. Allah katında dünyanın bir sinek kanadı kadar değeri yoktur. Şayet Allah katında dünyanın bir sinek kanadı kadar değeri olmuş olsaydı kafirlere bir yudum su içirmezdi. Allah dünyayı ahiret amellerini meyve vermesi için yarattı. Bu şekliyle dünyayı ahiretin tarlası kıldı. Allah dünyada ancak Allah'ın zikrine, imana ve ilme değer verir. Bunların dışında hiçbir şeye değer vermez buyurdu. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede 500 bin aboneye, hatta 1 milyon aboneye ulaşacağız ve yapmış olduğumuz bu çalışmaları sizlerin desteğiyle, sizlerin sayesinde çok daha büyük kitlelere, milyonlarca insana, milyonlarca Müslümana ulaştırmış olacağız inşallah. Rabbim destek veren herkesten razı olsun. Sonsuz kez razı olsun. Ayrıca Instagram'da da hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Instagram kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi davet ediyorum. Beklerim arkadaşlar. YouTube'da paylaşamadığım bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.